Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere cetvel kullanarak tığ işi çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımını geçelim. Evet arkadaşlar, tığımın numarasını göstermek istiyorum. Bu şekilde 2.50 milimlik bir tığ kullanıyorum. İpim de Himalaya bebe yünü. Evet, şöyle zincir çekerek başlayalım. Çok sıkmayalım zincirlerimizi. Alttan çekme, toparlanma yapmasın arkadaşlar. Evet, modelimiz 3 ve katlarından oluşacak. Kenarlar içinde 4'er ya da 5'er tane fazladan trabzan yapmanız gerekecek. 3 ve katları artı 8 yapacağım ben. Evet, şimdi tığımın üzerine 2 defa alıyorum. Buradan sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Batıyorum. 3 defa da çektim. Tekrardan 2 defa doluyorum. 1, 2, 3 defa da çekiyorum. İlk sıram üçlü trabzanlardan oluşacak. Trabzanlarımı sayacağım arkadaşlar. 3 ve katlarından oluşacak. Bu şekilde tekrar ediyorum. Bir yanındakine batıyorum. 2 defa doluyorum. Evet. Trabzanlarımı oluşturayım arkadaşlar. Daha sonraki işlem için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, 20 tane trabzan yaptım. 8 tane iki kenar için, 4 4 ve 12 tane de modelim için yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımın üzerine 2 defa doluyorum. Çevirdim. Bu hemen dibindekine batmıyoruz arkadaşlar. Bu zaten bu trabzana ait. Bunu zincir olarak yaptık. Hemen bunu atlayıp buna batıyoruz. Ve buraya yine üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar ediyoruz. 4 tane kenar trabzanımız olacak. Biri zaten buradaki zincir arkadaşlar. 2, 3. Dördüncüyü 1, 2, 3, 4 zincir çekerek yapıyoruz. Buraya batıyoruz. İpimiz aşağıda kalsın diye arkadaşlar bu işlemi bu şekilde yapıyoruz. Bu sırada sadece. Bir sonraki sırada tekrardan trabzan yapacağız. Sonra tekrardan bu şekilde ilerleyecek. Evet, hemen bir yanındakine geçiyorum.
Ve bunu kaydırıyorum arkadaşlar. İpimi bu tarafa almış oldum. Kaydırdım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. Daha önce yapmış olduğumuz cetvel modellerinden farklı bir model yapıyoruz. Evet, şöyle geçirdik cetvelimizin üzerine. Hemen tekrardan bakın bir yanındakinden batıyoruz ve buraya tekrardan ilmeğimi çıkarıp bir zincir çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Tekrar edeceğim. Bakın hemen yanındakine, hemen dibindeki, bakın buraya battık. İpimizi çektik. Mutlaka dibine bir zincir çekiyoruz ve uzatıyoruz. Daha sonra cetvelimizin üzerine geçiriyoruz. Tekrar edelim. Battık, çıkardık, uzattık ve cetvelimizin üzerine geçirdik. Şimdi bütün sırayı 4 tane trabzan kalana kadar, yani buraya kadar aynı işlemleri yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın 3 3 3 3 şeklinde ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi buradaki kenar trabzanları buraya da yapacağız. Onun için tekrardan bakın 1 2 3 4 tane trabzan bıraktık. Hemen birinciye batıyoruz. Buraya 4 tane zincir çekiyoruz yine. 1 2 3 4. 4 zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine 2 defa doluyoruz ve yanındakine batarak buraya 1 2 3 defa da çıkardığımız bir trabzan yapıyoruz. Tekrar ediyoruz. Cetvelim masaya değiyor, ses çıkarıyor, kusura bakmayın. Evet, tekrar ettim ve son olarak buraya zincire batıyoruz arkadaşlar. Evet, burayı da tamamladık. Şimdi ipimi uzatacağım arkadaşlar ve buradan cetvelimden ilmeklerimi çekeceğim. Evet, çektik ilmeklerimizi. Bozulma yapmaz arkadaşlar. Dibine zincir çektiğimiz için hiçbir şekilde bozulma yapmaz. Şimdi devam ediyoruz. Hemen ilmeğimi aldım. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve çevirdim. 2 defa doluyorum. Hemen yanındakine batarak üçlü trabzanımı yaptım. 2 defa doladım. Bir yanındakine battım. Üçlü trabzan. 2 defa doluyorum. Bakın zincir çekmiyorum bu sırada. 2 defa doladım. Bir yanındakine battım ve tekrardan üçlü trabzanımı yaptım.
Evet arkadaşlar, 4 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bir zincir çekeceğiz buraya. Bakın bir zincirimi çektim ve 1, 2, 3 tane ilmeğimi aldım. Şöyle bir tur döndürüyorum. Bakın bu şekilde döndürdüm. Ve buraya bir, tekrardan aynı yere 2 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 3 ilmek topladık. Buraya 3 tane zincir yaptık. Biri burada, 2 ve 3. Devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz tekrardan. Buradan 3 tane ilmeğimizi alıp şöyle bir tur döndürüyoruz ve daha sonra sık iğne yapıyoruz. Tekrardan aynı yere batıyorum. Aynı boşluğa bakın bu şekilde. Ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. 3 tane ilmeğimi topluyorum sırasıyla. Bir tur çevirip buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Evet, bakın modelimin görüntüsü bu şekilde çok güzel görünüyor. Tekrar edeceğim. Bir zincir, 3 ilmek. İlmeklerimizi düz bir şekilde alalım arkadaşlar. Şöyle alttan alırsanız daha düzgün gelir. Ve bir tur döndürelim. Pardon, şöyle kapatalım. Bir tane daha sık iğne yapalım. Evet, bakın modelimiz bu şekilde görünüyor. Çok hoş bir model arkadaşlar. Şallarda, yeleklerde, hırkalarda veya aklınıza gelebilecek başka yerlerde kullanabilirsiniz bu modeli. Ayrıca ben bebe yünüyle yaptım ama siz bunu yazlık iplerle yaparak yazlık örgülerde de kullanabilirsiniz. Evet, bluz yapımında mesela kullanabilirsiniz. Hemen bir zincir daha çekiyorum. Tığımın üzerine iki defa aldım ve buradaki zincirin tepesine batıyorum. 1, 2, 3 defa da çektim. Tekrar edelim. Bir yanındakine geldim. Bir yanındakine 4 tane kenar trabzanımız olacak. Ve son olarak zincirime batıyorum. İlmeğim. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi gelelim bir sonraki sıraya. Bir sonraki sıra içinde 4 tane zincir çekip 2 defa dolayıp devam ediyoruz. Bu sıranın hepsini bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim.
Aradaki zincirleri atlamıyoruz. Başlarken 20 tane trabzanımız vardı. Yine 20 tane trabzan üzerinden devam ediyoruz. Bakın hiçbir zinciri atlamıyoruz. Burada aradaki zincirlere de batıyoruz. Bakın araya da zincir yapmıştık. Buralara da mutlaka batıyoruz. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı tamamladık. Bakın bu şekilde. Şimdi 4 tane zincir çekip çevirdim arkadaşlar ve tekrardan buraya batarak 4 tane kenar trabzanımı oluşturuyorum. 3 tanesini trabzan olarak oluşturduk. Pardon, 2 tanesini. Burada bir zincir var. Bir tane daha zincir yaparak bitiriyoruz trabzanlarımızı. Evet, şimdi yan tarafa kaydırıyorum arkadaşlar. Bakın kaydırma tekniğiyle kaydırdım. Bir zincir çektim ve ipimi uzattım. Şimdi burada cetvelime takıyorum ve aynı işlemi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki işlemler hep tekrar arkadaşlar, sıra tekrarı yapacağız. Şöyle dibine zincir çekerek uzatacağız. İlmeklerimizi toplayıp sonra üçer üçer kapatacağız. Evet, daha fazla anlatmayayım arkadaşlar. Dilerseniz kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum modelimde bakın bu şekilde oldu. Bu kıvrımlar çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle kabarık kabarık görünüyor. Arka tarafını da göstermek istiyorum. Arka tarafı da aynı görüntüde. Evet. Bu modelden çok güzel etol şal olur arkadaşlar. Yeleklerde kullanabilirsiniz. Yazlık örgü, yazlık iplerle yaparak bluz yapımında da kullanabilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.